Düğün işini şov işine dönüştürüp onun düğünü böyle oldu, bunun daveti böyle oldu diye illa seninki de böyle olacak, bu kadar para harcayalım, şunu yapalım, bunu yapalım diye bir şey değil.
Sence çiftler trendleri mi takip etmeli yoksa özgün mü olmalı? Özgün olmaya mı çalışmalı?
Trend bence biraz böyle kişiye özellikten kopuyor. Yani sen şu an mesela çok güzel bir bej bir pantolon, moka renklerinde bir kıyafetle gelmişsin.
Hı hı. Hı hı.
Bunu sen kendine yakıştırdığın için giyiyorsan o senin kendi trendin. Ama sen bunu başka birinde görüp giyiyorsan ve seni esasında anlatmıyorsa ve ona sadece trendi diye, o çok meşhur diye bunu giyiyorsan bu bana böyle şey gibi sonradan üstüne yapışmış gibi oluyor. Şimdi e, davetlerde ve düğünlerde çiftlerle ilgili onu söyleyeceğim. Ben herkesin kendi hayalini gerçekleştirmesinden yanayım. Şimdi trend dediğimiz şey işte bu sene mor moda, işte bu sene pembe çiçekler moda, işte kapıdaki işte ne bileyim bir, bir sürü detaylar var. Eğer süsleme bazında konuşuyorsak. O moda da ben ben o değilim. Ben belki altın varaklı ruhum saraylarda bir şey yapmak istiyor. Ben trendi diye niye kendimden vazgeçeyim? Bence o yüzden her çift kendi istediğini yönlenmeli. Ama şimdi bir de şöyle bir şey var. Bu yine başka bir örnek vereyim. Sen bu kıyafeti giydin ama plaja gidiyorsun. Kendi trendini yaratırken, kendi trendini ya da kendi istediklerini düşünürken organizasyonu yapacağın yere de düşünmek lazım. Tuttuğun salon ya da tuttuğun bahçe neyse yapılacak organizasyon. Senin kafandakiyle orası birbirine meç oluyor mu olmuyor mu? Ona iyi bak. Alper Beyciğim ya da Alper abiciğim bu sene kırmızı modaymış. Salona bakıyorum, kırmızıyla hiçbir alakası yok. Geline bakıyorum esasında kırmızıyla alakası yok. İçi başka bir şey söylüyor, dışı başka bir şey söylüyor. Düğün işi, düğün işini şov işine dönüştürüp onun düğünü böyle oldu, bunun daveti böyle oldu diye illa seninki de böyle olacak, bu kadar para harcayalım, şunu yapalım, bunu yapalım diye bir şey değil. Davet insanların senin en mutlu gününe geldiği, dostlarının buluştuğu bir ortamdır, bir etkinlik.
Hı hı.
Burada sen kendi bütçene göre sana güzel, en güzel ne yakışansa onu yapmalı bence insanlar, çiftler.